Evet, Karadeniz'e geldim. İstanbul'dan Karadeniz'e geldim. Çatalca'dan, Ormanlı Köyü'nden Karadeniz'e geldim, geldim. Evet, bugün Ormanlı Karadeniz sahiline doğru bir yolculuk. Evet, maceramız başlasın. Evet, yazın dolu olan bu yollar şu an bomboş. Şu an Eylül'ün on sekizi veya on dokuzu. Tam gidilecek, gezilecek, görülecek bir zaman. Evet, yemyeşil. İki taraf orman. Ağaçlar acayip sık. Havası İstanbul'a çok yakın bir yer olsa bile çok güzel. Mis gibi. Bir de bu sonbaharın da ayrı bir güzelliği var yani. Güneşin, yolların yeşilden hafif sarıya dönmeye başladığı bir dilimdeyiz. Bu yol Çatalca üzerinden bizi Karadeniz sahile çıkaracak. Orada birkaç drone görüntüsü de çekebilirsem bunları size izletmeye çalışacağım. Her zaman böyle bir sakinlik bulmak zor yollarda giderken. Özellikle yazın bu yol muhtemelen çok kalabalık oluyordur. Çünkü İstanbul'dan kaçan bir sürü insan yakın olduğu için burayı tercih ediyor. O yüzden de sıkıntılı gidiş dönüş muhtemelen. Gerçekten de İstanbul'dan çıkınca insan kendini daha hafif hissediyor, daha moralli hissediyor, daha güzel hissediyor, daha dingin, sakin. Tırlara bakın. Of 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 of. Adam sanki bütün yol benim için. Evet, güzel bir ortamdayız. Arabadan daha inmedik ama insan sürekli çekesi geliyor. Ben de bu hayatı seviyorum yani. Yaşamak her zaman güzeldir. Güzel olan şeyin peşinden koşmaksa bu hayatta en güzel şeydir. O yüzden herkes sevdiği bir şeyi elinden geldiği imkanlar çerçevesinde yapması bence gerekir.
Ben de yapmaya çalışıyorum. Evet, beraber geziyoruz bu arada izleyenler. Yolunuz düşerse bence gelin, ailenizle gezebilirsiniz. Güzel, yeşil bir ortam. Sakin. Çok sıklıkla köyler yok. Evet, ormanlıyı geçtik. Şimdi plajın olduğu yere doğru gidiyoruz. Burada piknik alanları çok herhalde. Balık restoran da var. Vay. Evet, böyle yolları seviyoruz ya. Nasıl güzel ama değil mi yollar?
Güzel güzel.
Yazın düşünsene. Of.
Oo.
Yok yok, bir şey olmaz, devam et. Onu çeker. Evet. Danalarla karşılaştık. İnekler, danalar, buzağılar. Hepsi bir arada. Sol, solda yanaş biraz. Evet. Sürüye yakalandık. Maşallah diyelim değil mi?
Hı hı.
Bak biz buraya gelmiştik. Şurası. Burada piknik yaptık. İş yeriyle gelmiştik o zaman. Bak göl kurumuş. Şurası. Burası piknik alanı. Acayip sık ormana buralara yakın.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Acayip sık bir ormanlık bir alandı burası. O zaman ne zaman şu an var mı? Var. Karavan falan koymuşlar.
Sola dönün.
Böyle yavaş yavaş gideceğiz işte. Denize doğru gidiyoruz. Karadeniz. Ama var ya, güzel şeyler yapmışlar ama. Uyarı tabelaları çok. Of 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 of, şu güzelliğe bakar mısın? Yani, yani bunu kamerada daha farklı renkler çıkıyor. Elim de çıkıyor ya. <laughs> Elimi de çekmiş. Evet, muhteşem. Evet, gizli güzellik diyelim ya. İlk defa gelen için öyle.
Yollar süper. Ağaçların sesleri, rüzgar. Doğanın kalbindeyiz şu an. İstanbul'a çok yakın. kırk elli kilometre civarı bir yer. Böyle herhalde küçük, ne güzel motosikletiyle de geziyorlar. <laughs> Sakin. İyi, hadi bakalım geçelim. Hepsini geçtik şimdi. Harika, harika. Yol harika ya Zeynep. Ağaçlar yolun üzerine gelmiş. Değişik güzel bir görüntü. Evet, şu görüntüyü görüyor musunuz? Yol aşağıda, ağaçlar iki taraflı kavuşmuş. İyot kokusu almaya başladım. Denizin kokusunu. Wow, wow, wow. Nereden geçtik böyle ya? Tekrar orada da öyle bir oluşum var ha. Yolun üstünde.
üç yüz metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Evet. Evet, denizin dalga seslerini duyamıyoruz <laughs> tabii ki. Evet, burası biraz inişli. Yavaş yavaş. Evet, Karadeniz'e geldik sayılır. Renkler değişti. Wow, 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 wow.
Ee, buradan nasıl ineceğiz Serdar?
Wow. <laughs> Yavaş yavaş gideceksin.
Yok be canım, korktum.
<laughs> Gerçek mi?
Serdar.
Şey, yol var aşağıda. <laughs> Yavaş. Evet, denize ulaştık. Muhteşem bir yer. Evet, dalgaların gücü. Wow, wow, wow. Rüzgar sesi.
Karadeniz'in hırçın dalgaları. Evet, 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 evet. Muhteşem. Evet, harika bir yere geldik. Karadeniz. Buradan Samsun'a selam olsun. Evet, böyle bir yer. Orman plajı. Yukarıdan aşağı iniyorsun o güzel ormanların içinden. Böyle bir yere geliyorsunuz. Ağaçlar kalmış. Wow, wow, wow. Dalgaların gücü. Evet. Dalgalar hırçın. Karadeniz. Muhteşem. Wow, wow. Wow, wow, wow. İnsan ürpertiyor ya. Şimdi sahil. Yazın daha sakindir. Rüzgar bol. Wow, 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 wow. Evet, böyle bir yere geldik. Evet, Karadeniz dalgaları görüyorsunuz. Muhteşem. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Her yer çallar. Var. Çok acayip bir şey ya.
Evet. Salamam, çok rüzgar var. Yüzüme bile suyun taneleri, dalgalardan gelen sular geliyor. Evet, muhteşem bir yer. Doğa seviyorsanız böyle bir yerlere, sessiz yerlere gezmesi hoşunuza gidiyorsa bence gelmeniz gereken bir yer. Görünüyor mu? Yukarıda tepelerde ağaçlar, öyle rüzgar var ki burada. Yani hepsi yatmış. Sanki böyle. Evet. Köpekler de var. İnemiyorum. Girmeyin diyor. Tehlikeli olabilir. Evet. Kimseler yok. Acayip rüzgar. Çok acayip rüzgar var. Dağların dibi açıldı. Karadeniz. Evet, biraz yaklaşalım. Evet, biraz yaklaşalım. Var, köpekler var. Bunlardan tırsıyorum. Evet, güzel.
Şu kayın tek durması bile burada değişik bir hava ve atmosfer yaratmıyor mu? Manzarası hoş. Evet. Uçsuz bucaksız Karadeniz. İnsanın şu şekil bunu izlemesi geliyor. Benim için çok güzel bir an. Dalgaların gücü burada belli. Rüzgarın oluşumu ve dalgalar. Evet. Rüzgardan törpülenmiş toz dağlar. Öyle bir alan ve harika bir yer. Evet, buralar güzel. Günübirlik gezmek için yanınızda bir şeyler getirin bence. Gerçi Ormanlı köyü çok yakın. Güzel bir gezi oldu benim için. Drone uçuramıyorum. Çok rüzgar ve çok dalga var. Evet, İstanbul içinde günübirlik güzel bir şey. Evet. Elveda Karadeniz diyoruz.